Evet efendim, Sağlık Merkezi'nde Profesör Doktor Hasan Taşçı ile böbrek naklini konuşmaya devam ediyoruz. Hocam şimdi çapraz nakil diye bir uygulama var. Madem ki bizde daha çok canlıdan nakil yapılıyor.
Evet.
Bu biraz hastaların böbrek bulma, donör bulma olasılığını artırıyor mu?
Çapraz nakil, şimdi canlı nakilde bir diyelim hasta var. Bir de ona bir verici var.
Hı.
Bu eşi olabilir, işte kardeşi ya da akrabası olabilir 4. derece kadar. Ama dokuları arasında bir uyum bunların olmayabilir.
Hı hı.
Hastalar ve vericileri bir araya getirdiğimizde bazı vericilerin hastalarla daha çok iyi doku gruplarının uyduğunu tespit edebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun amacı şu, yani diyelim ki ben hastayım, sizin işte böbreğiniz bana uygun. Bir başka hasta var, onun böbreği de ona uygun.
Hı. Eşleştirme mi yapıyorsunuz?
Yani eşleştirme yapılıyor ve daha kimse böbreksiz kalmıyor.
Yani kimse böbreksiz kalmıyor bu durumda.
Daha iyi uyanlara veriliyor böbrek böylece. Yani şunu demek istiyorum. Benim böbrek vericim böbreğini boşuna vermiyor. Ben de bir böbrek de alıyorum sonuçta.
Anladım. Değiş tokuş takas sistemi aslında.
Tabii yani komşuculuk diyoruz buna biz. Yani sen ona bir tabak veriyorsun, o da bir tabak.
Böylece şans artıyor.
Tabii ki. Böylece canlı nakillerin sayısını artırabiliyoruz.
Hocam hepatit B ve C olanlarda nakil şansımız var mıdır?
Ama şimdi tabii ki bunun kriterleri var. C'nin ve B'nin derecesi önemli olan.
Hı.
Yani karaciğer nakli mi yapacağız, böbrek nakli mi yapacağız diye onların kriterleri var.
Hı.
Yani bazen yapılabiliyor, ona göre tedavisini yapmak gerekiyor.
Peki Sabahattin Bey Bursa'dan arıyor. Efendim iyi pazarlar diliyoruz.
İyi pazarlar efendim.
Buyurun Sabahattin Bey.
Sorum şu efendim.
Buyurunuz.
Bursa'dan arıyorum. Yengeme biz böbrek nakli yaptık bundan 2 ay kadar öncesi.
Hı.
Yengemin annesi böbreğini verdi kızına. Şu anda başarılı bir ameliyat yapıldı. Temin beyin ölümünden bahsediyordunuz. Yani beyin ölümü olmuş bir hastanın organları alınabilir.
Hı hı.
Fakat iş yerinde, evinde, kalp krizinde veya kazada ölmüş bir kişinin hastaneye kadar yetişmesi işte yarım saati bulabilir.
Daha da artabilir.
O hastanın belki de daha fazla da o hastalarımızın böbrekleri, yani ölmüş insanların böbrekleri veya işte organları alınabiliyor mu?
Hı.
Bunu da merak ettiğimden soruyorum.
Güzel bir soru. Efendim hoşça kalın, iyi pazarlar. Evet.
Sağ olun, teşekkürler.
Tamam.
Nasıl alınacak? Yine izne mi tabi?
Şimdi tabii şimdi çarpan, kalbi çarpan şeyler var, beyin ölümü olanlar, bir de kalbi çarpmayan beyin ölümü olan hastalar var. Kazalarda ölen hastaların organlarının almak her zaman mümkün olmuyor. Hatta hemen hemen hiç mümkün olmayabiliyor. Çünkü onları hastaneye götürene kadar bir zaman geçiyor ve bizim organları bir kere travmasız olması gerekiyor almamız için. Yani darbe olmaması gerekiyor.
Ve onların biz damarlarını yıkadığımızda yani organların da ölmemesi gerekiyor, öyle söyleyelim. Bu yani tabii bu dakikalarla sınırlı.
Canlılığını koruması lazım.
Yani oksijensiz kalmaya dokuların dayanabilmesi dakikalarla sınırlı. Onların mutlaka uygun solüsyonlarla yıkanması lazım. Yani bir organı aldıktan sonra, yıkadıktan sonraki olan zamana kadar olan süreye sıcak iskemi zamanı diyoruz. Yani kansızlığa dayanacak zaman bu dakikalarla sınırlı. Yıkadıktan sonra, o solüsyonda yıkandıktan sonra onu işte 0-4 derece arasında buzlu bir ortamda özel solüsyonlarda bekletebiliriz. Bu 100 saate kadar uzayabilir. Buna da soğuk iskemi zamanı deniyor. Yani onun için biz zaten Mersin'den alınan bir organı Erzurum'a nakledebiliyoruz. İşte Erzurum'dan alınan bir organı Edirne'ye gönderebiliyoruz. Bu soğuk iskemi zamanı sınırlarına uyduğu için. Daha önceki zaman dakikalarla sınırlı.
Peki hocam, böbreğimiz geldi bir şekilde.
Evet.
Kadavradan diye farz edeceğiz.
Evet.
Öyle diyelim. Kadavradan geldi ve biz böbrek nakli olacağız. Neler yapıyorsunuz? Maket üzerinde sizden anlatmanızı rica edeceğim.
Şimdi böbrekler biliyorsunuz, şunu şöyle ayırırsam belki daha iyi görünecek. Karnın arka tarafında aşağıda görünen böbrek daha normal boyutlarda bir böbrek. Bunları sembolik olarak hastalıklı böbrek olarak kabul edebilirsiniz.
Evet. O lekeler hastalık.
Evet. Şimdi karnımızın en arkasında bel kemiğimizin iki yanında ters iç içe bakan iki fasulye şeklinde birer organlarımız. Şimdi bunlar çalışmıyor. Biz hastaya yeni bir böbrek takacağız. O yeni böbreği hastanın kasık bölgesine takıyoruz.
Evet.
Karın organlarının içine girmeden kasık dediğimiz, yani genellikle fıtık bölgesi dediğimiz bölgede buradaki bacağa giden atar damara ve toplar damara hastanın damarlarını anastomoz ediyoruz diyoruz, dikiyoruz. İdrar yolunu da idrar torbasına birleştiriyoruz.
Tamam.
Böylece bu böbrek karnın dışında, bizim müdahale etmemiz daha kolay. Yani hastanın karnının içine girmiyoruz. Periton dediğimiz karın zarı içine girmeden yaptığımız bir işlemdir. Bu organ eğer kadavradan temin edildiyse sorun yok ama canlıdan temin edildiyse de yine karın içine girmeden retroperitoneal dediğimiz karın zarının arkasından yaptığımız yaralarla böbreği çıkartmak ya da laparoskopik yöntem dediğimiz kansız yöntemle daha küçük kesilerle organı almak şeklinde cerrahi teknik uyguluyoruz.
Tamam. Peki.
Orijinal böbrekleri yerinde bırakıyoruz. Bunlar zaten büzülmüş, çok küçük böbrekler.
Atıl mı kalıyor onlar artık?
Bunlar atıl kalıyor. Bunlar zaten çalışmayan böbrekler ama bazen bunların içi bir apse odağı olabilir. Yani bir enfeksiyon kaynağı olabilir. Buradaki enfeksiyon kaynağını ortadan kaldırmamız gerekebilir.
Tamam.
Bunları da ya nakilden önce Ya da nakil sırasında çıkartıyoruz.
Peki hocam, biz böbrek takıldı.
Evet.
Hemen işlevini görmeye başlıyor mu yoksa yine diyaliz gerekiyor mu mesela bir süre sonra?
Şimdi bir böbreği taktıktan sonra damarlarını önce kapalı, klampları diyoruz, damarları kapalı. Anastomoz dediğimiz birleştirme işlemi bitti. Klampları açıyoruz. Henüz idrar yolu, üreter dediğimiz idrar yolu açıkta duruyor.
Evet.
Bunu henüz bir yere henüz daha dikmemişiz. Hemen daha o sırada açar açmaz idrarın geldiğini görebiliyoruz. Bu cerrahlar için, hatta tüm ameliyat ekibi için en mutlu bir an. Yani bir böbreği çıkartmışsınız, bir yerden temin etmişsiniz ve hastaya nakletmişsiniz. Yani çünkü sonuçta o damarları karşılıklı birbirine dikiyorsunuz. Atar damarını atar damara, toplar damarını toplar damara ve klampları açıyorsunuz. Böbrek kanlanıyor ve idrarın hemen geldiğini görebiliyoruz.
Görüyorsunuz.
Zaten onu gördükten sonra o idrar yolunu da idrar torbasına gene anastomoz dediğimiz bağlama işlemini yapıyoruz.
Hı hı. Peki canlıdan aldık diyelim ki bu genellikle birinci derece ya da ikinci derece akrabalardan oluyor.
Evet. İşte %90 anneler.
Ha, şimdi şöyle de bir duygusal durum var.
<laughs> Annelerimiz.
Allah muhafaza, bana da lazım olsa herhalde anneciğim hemen verir düşünmeden.
Tabii ki. Evet.
Ama şöyle evlat olarak da düşünüyorsunuz, acaba kendisine bir şey olur mu? Tek böbrekle nasıl yaşayacak? Diyalize ihtiyaç duyar mı? Bunlar da önemli. Bir bunları da konuşalım mı?
Şimdi tabii ki geçmişte böbrek vericilerin sonraki yaşamları tetkik edilmiş, tıbbi açıdan incelenmiş ve yurt dışında bu konuda çok yayınlar yapılmış. Yani böbrek vermek bir hayati risk midir diye ve yani iki böbreği normal çalışan insanların bir böbreğinin olmaması, yani vermesi onların hayatına hiçbir etki yapmadığı artık istatistiksel ve bilimsel anlamda ispatlanmış. Yani bunun bir hastaya kötü bir yönü yok yani.
Peki böbrek naklimiz yapıldı bu yöntemle.
Negatif bir yönü yok.
Şunu da merak ediyorum. Kesiler laparoskopik cerrahi kullanıldığında zaten çok küçük ama büyük kesiler mi? Yani iyileşme süreci uzun mudur nakilden sonra hasta için?
Yani 8-10 santim bir kesi nakil için yeterli kasık bölgesine, karın zarının içine girmeden yapılıyor.
Tamam.
Yani böbreğin içine girebileceği kadar kesi, böbrek zaten 10-12 santim boyutlarında, 5-6 santim eninde. O yara yerinden girecek büyüklük bize gerekiyor tabii onun içeri yerleştirmek için.
Hı hı hı. İyileşme süreci nasıl?
Kesi yeri bir sorun değil aslında. Eğer böbrek çalışıyorsa hiçbir sorun yok. Hasta zaten laboratuvar tetkikleri hemen onun işte kreatinin düz indiğini gösteriyor.
Hı hı.
İdrarı çıktığını zaten gözümüzle görüyoruz. Bu hastaları en geç bir hafta 10 gün içinde taburcu edebiliyoruz.
İşine ne zaman dönüyor mesela bir hasta nakilden sonra?
Yani ikinci hafta aktif hayatına hastalar dönebilir.
Hiçbir sorun olmadan dönebiliyor.
Hiçbir sorun olmayabilir. Tabii bunları söylerken Her zaman tıbbi işlemlerde, cerrahi müdahalelerde böyle %100 böyle olacak diye bir şey yok.
Evet. Evet.
Bizim komplikasyon dediğimiz bir durum var. Komplikasyon şu demek, cerrah ve ekip, yani tıbbi ekip bütün tedbirleri alır ama bazen işler ters gidebilir.
Bunu da göz ardı etmemek lazım.
Bu ters gitme nasıl? Diyelim ki 100 tane nakil yaptınız, işte 100 tane canlı nakil yaptınız. %85-90 başarı uluslararası ölçülerde normal kabul ediliyor.
Tamam.
Kadaverik nakillerde bu %80-85'e kadar gerileyebiliyor başarı. Bu şu demek, yani 100 nakilden diyelim ki 10 tanesinde işler ters gidebilir. Yani o böbrek çalışmayabilir, çalışsa da kısa sürede bir sorunlar olabilir, başarısız durumu da olabilir.
Ben saate bakmaya başladım. Hocam yayının sonuna geldik.
Evet.
Çok önemli bir konuyu anlattınız Profesör Doktor Hasan Taşçı. Sağ olun, var olun hocam.
Teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Efendim bugün de programın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta cumartesi günü 15 haberlerin ardından yeniden buluşuncaya dek hayata sağlıkla gülümsemeyi lütfen ihmal etmeyin değerli izleyicilerimiz. Hoşçakalın.